Sevgili seyirciler, Türkiye'de dört bin altı yüz altmış dört özel okul var. Bu özel okullarda okuyan öğrenci sayısı beş yüz otuz beş bin. Her yıl zamlanan özel okul fiyatlarındaki artışsa enflasyonun neredeyse iki katı. Özel okullarda anaokulu fiyatları lise ve üniversiteleri bile geride bırakıyor. Peki iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında özel okulların fiyatları ne oldu? İzleyelim.
Birçok ailenin iyi eğitim denince aklına özel okullar geliyor. Türkiye'de dört bin altı yüz altmış dört özel okul var. Bu okullarda öğrenim gören öğrenci sayısı beş yüz otuz beş bin. Özel okul yıllık öğrenim ücretlerindeki artışsa dudak uçuklatıyor. Son üç yılda enflasyondaki artış yüzde yirmi iki nokta dört. Özel okullarda ise yüzde elli iki nokta bir, yani enflasyonun iki katı. İstanbul'daki on en büyük okulun yıllık eğitim ücretlerinde artış son yedi yılda ortalama yüzde yüz otuz bir olurken Ankara'da iki bin on üç iki bin on dört eğitim ücretlerini açıklayan okullarda ücret artışı yüzde yedi ile yüzde yirmi iki arasında. Şaşırtıcı bir diğer nokta ise anaokulu ücretlerinin üniversiteleri bile geride bırakıyor olması. iki bin on üç iki bin on dört eğitim ve öğretim yılında anaokulu fiyatları kırk altı bin liraya kadar çıkıyor. Üniversitelerde tıp hariç en yüksek eğitim ücreti otuz altı bin lira. Özel ilkokul fiyatları on üç bin yedi yüz elli lira ile otuz bir bin lira arasında değişirken lise fiyatları on beş bin yüz lira ile otuz iki bin beş yüz lira arasında.
Evet sevgili seyirciler, şimdi bu konuyu konuşacağız. Telefon hattımızda bu konuyla ilgili iki isim var. Türk Eğitim Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu ve yeni Özel Okullar Birliği Başkanı Cem Gülan'la konuşacağız bu konuyu. Merhabalar Sayın Gülan, Sayın Pehlivanoğlu.
Merhabalar. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, çok teşekkürler. Cem Bey, sizle başlayayım istiyorum. Şöyle, e, Türkiye'de herkes daha, özellikle örneğin anneler daha e, hamileyken bile çocuklarımız nasıl okullara gidecek, bu eğitim sorununu nasıl çözeceğiz diye kara kara düşünmeye başlıyorlar. Belki Anadolu'da ya da küçük ilçelerde bu sorun o kadar büyük değil ama büyük şehirlerde artık e, eğitimle ilgili ciddi kaygılar var. Ve rakamlarda verdik. Anaokullarında iyi okulların, yani köklü okulların rakamları kırk altı bin liraya kadar çıkıyor. Çok yüksek rakamlar, telaffuz edilen rakamlar. Türkiye'de nasıl belirleniyor bu okul fiyatları acaba?
Milli Eğitim Bakanlığı'nın beş bin beş yüz seksen sayılı özel öğretimi düzenleyen kanunu var.
Hı hı.
Ee, burada ücretlerle ilgili yönetmelikle belirleneceği belirtilmiş.
Yönetmeliğinde de işte okulun gelirine, giderine, eğitimle ilgili yapacağı yatırımlara, gelişmesine fırsat verecek girişimlerine bakılarak bu ücretler belirlenir diyor. Ücret konusuna aslında çok fazla girmiyoruz çünkü Rekabet Kurulu'nun bu konuda çok sıkı yaptırımları var.
Hı hı.
Ama e, sizin de bahsettiğiniz gibi veliler çocuklarının geleceğini düşünerek çocuklarını iyi okullara göndermek istiyorlar. İyi okullarda da birinci sınıftan veyahut da ortaokuldan veya liseden gidildiği zaman tabii e, okul büyük çapta dolu oluyor.
Hı hı.
Onun için de anaokulu bu okulun ilk giriş ayağı oluyor.
Yani bir nevi bunun biletini almak gibi mi algılanıyor?
Böyle.
Yani anaokulundan girersek devamı gelir diye düşünüldüğü için mi bu kadar rakamlar yüksek anaokulunda?
Yani bir kısım yerlerde e, bu söz konusu olabilir tabii ama şunu da belirtmek isterim. E, Türkiye'deki e, baktığınız zaman anaokullarının bazılarının maliyeti ilkokul, ortaokul, lise hatta üniversiteden bile daha yüksek.
Evet.
Yani üniversitede bir amfiye iki yüz çocuk koyup başına bir profesör verebilirsiniz ama onu anaokulunda bazen on on iki çocuğa iki tane öğretmen, hatta bir de yabancı öğretmen koyan okullar var.
Bu giderleri gerçekten çok etkileyen bir durum mu? Çünkü üniversitelerde de araştırmalar var, başka bilimsel e, kaynaklar kullanılıyor belki bilimsel araştırmalar için başka gider kalemleri de vardır belki.
Yani
Anaokulunda eğitim için giderler bu derece yüksek mi?
Yani işte bunu baştan belirttim. Türkiye'nin her üniversitesi değil. Ee, Türkiye'de üniversitecilik de bugün enteresan bir hale gelmeye başladı.
Hı hı.
Orası benim konum değil, fazla müdahale etmek istemem ama çok ucuza bu işi çıkaran üniversiteler de var.
Evet. Hı hı.
Ama e, ciddi anlamda bazı e, anaokulları biliyorum ki mesela bir sınıfa iki öğretmen koyuyor, ikisi de dört beş bin dolar maaşlı gibi. Tabii bu uç noktalarda örnekler. Yani e, muhakkak ki bu e, diğer hatta başkan var. O e, kırk altı bin liralık ücretle ilgili açıklamalarda bulunacaktır.
Hı hı.
Ama e, anaokullarının maliyeti ciddi anlamda, yani bir eğitimci olarak ilkokul, ortaokuldan daha yüksek olduğunu söyleyebilirim.
Peki Türkiye'de bununla ilgili e, özel okullara ailelerin e, bu kadar önem vermesi, yani çocuğum özel okula giderse geleceğini kurtarır diye yaklaşması çok doğru bir bakış açısı mı? Gerçekten çocuğun hayatını bu kadar belirliyor mu bir özel okula gitmesi?
Yani e, şimdi dürüst konuşmak gerekirse belki özel okulların tümü değil ama bir kısım özel okul var ki ciddi anlamda e, çocuğa yepyeni bir gelecek yaratabiliyor. Türkiye maalesef eğitim kalitesi açısından e, gelişmiş ülkeler arasında belki de en büyük kalite farklarını gösteren bir ülke. Dolayısıyla e, iyi bir özel okula giden çocuk için gelecek gerçekten çok farklı oluyor.
Sayın Gülan, yine hatta kalırsanız çok sevinirim. Size döneceğim ama Selçuk Bey'e de bir sormak istiyorum.
Tabii. Tabii.
Sayın Pehlivanoğlu, e, bu rakamları siz nasıl değerlendiriyorsunuz? E, yüz, örneğin son yedi yılda İstanbul'daki o köklü en belli başlı okullarda fiyat artışı yedi yılda yüzde yüz otuz bir olmuş. E, çok ciddi bir yükseliş var. Siz bu e, fiyatlardaki bu e, yükselişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle müsaade ederseniz şu kırk altı milyardan bir başlamak istiyorum. Çünkü kırk altı milyar anaokulu olarak adlandıran okul bir TED okulu.
Lütfen, lütfen.
TED Ankara Koleji.
Hı hı.
Bugün Habertürk Gazetesi'nde de vardı. Ben her yıl söylüyorum ama magazinel olduğu için her yılda bu karşımıza geliyor.
Evet, evet.
TED Ankara Koleji bugün e, Habertürk Gazetesi'nde olduğu gibi ilk öğretimde ve orta öğretimde Ankara'daki tüm okullardan ucuzdur öğretim ücreti.
Hı hı.
TED Ankara Koleji'ni bir vakıf okulu olduğu için e, anaokulunu e, mezun çocukları gidebilsin diye kurmuştur. E, asıl yoğunluğu ilk öğretimden almaktadır ama çocukları gitsin diye kurmuştur.
Hı hı.
Yani mezunlar yarı fiyat vermektedir.
Evet.
Mezunlar yirmi üç bin lira vermektedir ve anaokuluna gidenlerin yüzde seksen beşi mezun çocuğudur.
Hı hı.
Dolayısıyla bir anaokulun maliyetine bakarken öğrenci başına alınan paraya bakmak lazım. Bir ek daha vardır ki Ankara'da maalesef C plaka diye bir sorun var. Servisi C plakalı siz taşıyamıyorsunuz. Çok ciddi bir kalite sorunuyla karşı karşıyasınız.
Hı hı.
Ee, onun için TED Ankara Koleji anaokulunda tek servis yapacak servisleri kendi satın almıştır.
Evet.
Öğrenci başına da maliyeti dört bin liradır.
Hı hı.
Eğer bunları düşerseniz normal diğer okullardan TED Ankara Koleji anaokulunun bir fiyat farkı yoktur.
Biz zaten o okulun, o okul üzerinden bu e, görüşmeyi de yapmıyoruz.
Ama bir...
Çok köklü bir okul bahsettiğimiz okulda zaten. Belki kırk altı bin değil tek ölçü ama otuz otuz beş bin liralara varan pek çok okul var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hani genel olarak ailelere e, Türkiye'deki gelir düzeyine oranla ve verilen eğitimle paralel midir bu yükseklik?
Tabii ki.
O zaten e, konu, tek bu örnek değil mutlaka.
Şimdi, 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 şimdi onu söylemek istiyorum. Bakın, e, özel okulculuk bir fırsatçılık olamaz. Özel okulculuğun bir ahlaki ve etik değerleri olması gerekir.
Hı hı.
Siz çocuğunuzu herhangi bir özel okula on lira, on milyona verdiniz diyelim, örnek olarak söylüyorum. Bundan sonraki artış, bundan sonraki artışın enflasyon artı iki üç puanı geçmemesi gerekir.
Hı hı.
Çünkü siz çocuğunuzu verdiğiniz için çocuğunuzu oradan almaya kalksanız dramatik sonuçlarla karşılaşabilirsiniz.
Evet.
Ama siz çocuğunuzu verirken size bir okul, özel okul derse ki ben elli bin lira istiyorum, verip vermemek sizin iradenizdedir.
Peki bu fiyat artışlarına rağmen e, yine velilerin kayıt için başvurularında bir düşüş oluyor mu? Yoksa her yıl aynı oranda da bu özel okullara talepler var mı Sayın Pehlivanoğlu?
Yani şunu söyleyeyim, bizim bütün okullarımızda biz bunu denetliyoruz. Enflasyon artı iki üç puanın üstüne çıkarmıyoruz. Genelde enflasyon miktarında tutturabiliyoruz. Ama bunun üstünde giden kişilere e, baktığınız zaman e, hala Türkiye'de e, özel okul talebi var.
Hı hı.
Tabii Cem Bey'in söylediği gibi eğitim veren özel okullardan bakıyorum. Yani maalesef eğitimin e, yirmi birinci yüzyılın hastalıklarından biri olarak ticarileştirilmesi ve bir ticari meta haline dönüştürülmesi eğitime birçok noktada e, darbe vurmaktadır.
Bir çeşit haksız rekabet de yaşanıyor mu özel okullar arasında?
Şimdi e, yani bu çok haksız rekabet değil. Çünkü özel okullarda veli kendi özgür iradesiyle eğitim analiz etmek velinin işidir. Aldığı hizmeti e, bedel ödediği için analiz etmek velinin kendi e, sorumluluklarından biridir. İyi görmediği okula çocuğunu vermemektedir veli.
Ama e, burada baktığımız zaman demin söylediğim gibi on milyon liraya girmiş bir çocuğa yüzde yirmi, yüzde on beş zam yapmaya kalkmak adaletsizliktir ve doğru değildir. E, ama buna, bunun yanında Türkiye'de maalesef eğitimde çok ciddi bir uçurum olduğu için, veliler için de en değerli varlıkları evlatları olduğu için özel okullara talepte iyi özel okullara bir gerileme yoktur. Ücretle bağlantı olarak da yoktur ama etik değerlerin ezilmemesi gerekir.
İyi özel okullar vurgusu yapıyorsunuz. Gene bazı sizin de bahsettiğiniz anladığım kadarıyla bu konuda yetersiz olan okullar da var. Cümlelerinizden onu anlıyorum. Ee, özellikle biraz göz boyayarak, sosyal aktiviteleri ön plana çıkarak eğitimde e, aynı standardı sunmayan okullarda olduğunu söylemek mümkün mü acaba?
Efendim şunu söyleyeyim, tabii e, çağımız iletişim çağı. E, iletişimde her argümanı her şekilde kullanabilirsiniz. Bunun doğru olup olmadığını maalesef denetleyecek bir sistemimiz maalesef yok. E, kanunlarımız içinde de bu e, geçerli değil. İnsanlar öyle şeyler ortaya atıyorlar ki böyle okullar olmadığını bile görüyoruz. E, ama sonuç itibariyle e, baktığınız zaman, sonuç itibariyle baktığınız zaman e, mesela biz Türk Eğitim Derneği olarak devletin özel okullara para vermesine karşıyız. Belki Sayın Başkan bu fikrime katılmayabilir ama çünkü niye? Önceliğini devlete vermek mecburiyetindedir. Benim devlet okullarım düzelmeden eğitimdeki adaletsizliğin, oradaki öğretmen açığı, eğitim kalitesi yükselmeden eğitimdeki adalet...
E, hemen soralım e, Sayın Gülan'a. Siz katılıyor musunuz özel okullara böyle bir destek verilmeli mi verilmemeli mi, ne düşünüyorsunuz Sayın Gülan?
Tabii ki.
Bu sorunuza cevap vereceğim ama vakit olarak bir şey eklemem mümkün mü?
Lütfen, lütfen buyurun.
Şimdi bakın, ee, belki bu rekabet kurulunun baskısıyla son dönemde benim ücretlerle ilgili konuşmalarım yumuşamış veyahut da sanki ücret artışlarına çanak tutuyormuşum gibi bir izlenim yaratmasın velilerde. beş bin beş yüz seksen sayılı kanun çok açık. Diyor ki özel okullar sadece kar amacıyla kurulamazlar. Ben rekabet kurulundan dolayı şu yüksek ücret yüksek, bu ücret düşük veyahut da şu kadar artış yap, yapmayını diyemiyorum. Ama okulunun haksız kar elde ettiğini düşünen her veli lütfen İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne başvuruda bulunsun ve bu okula ücretinin hesabı sorulsun. Ee, diyelim ki ben ilkokuluma otuz bin lira demişim. Veli bunun yüksek olduğunu düşünüyor. Beni şikayet etsin Milli Eğitim Müdürlüğü'ne. O zaman müfettiş geliyor, ben niye bunu otuz bin yaptığımı açıklamak durumunda kalıyorum.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi, Sayın Başkan'a sorduğunuz soruya ben de cevap vereyim. Çok fazla reklam amaçlı ve bazı sosyal etkinlikleri öne çıkararak göz boyamaya çalışan özel okullar var. Ben bunun için köklü ve kaliteli özel okullar dedim. Hele hele yeni yeni bazı okullarda türüyor, bunlar çok yanlış. Ee, şimdi sorunuzu tekrar alayım ve tam olarak cevap vereyim.
Devletin özel okullara e, destek sağlaması konusunda destek olmamalıdır dedi Sayın Pehlivanoğlu.
Eğer, eğer bu bir katkı şeklinde olacaksa aynen ben de başkan gibi karşıyım. Yani dünyada da bunun sınırları bellidir.
Hı hı.
Özel okullar üç, birkaç türlüdür. Bunlardan bir tanesi tamamen özel okuldur. Parasını velisinden alır, hizmetini verir. Bizim Türkiye'de olduğu gibi.
Eğer Amerika'daki charter okullar gibi hiçbir şekilde kar amacı olmayan vakıflar bu işe girecekse eğitimin tamamının maliyeti devlet tarafından karşılanılarak denetim altında götürülebilir. Yoksa ben öğrenci başına bin beş yüz lira vereyim, iki bin lira vereyim, ben de karşıyım.
Evet.
Dernek olarak yani, ben derken.
Evet, finalde yine hizmeti alanların verdiği tepki, reaksiyon, talepleri bunlar belirleyici olacak fiyatlarla ilgili, bunun da takibini yapsınlar diyorsunuz. Sayın Cem Gülan, Sayın Selçuk Pehlivanoğlu, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Sevgili seyirciler.